Ve şimdi neden cihazı döndürün uyarısı alıyorum? Evet, şimdi oldu galiba. Heh, tamam. Şu anda katılımcı yok ama kaydedip sonrasında paylaşacağım için ben videoya başlıyorum. Belki şimdi sonrasında katılanlar meydana gelir olur. Şu an ben evdeyim, oturuyorum ve işte sizlerle birlikte bir video çekim planlayayım dedim ve bunun canlı yayın olmasına karar verdim. Çünkü doğaçlama olması, doğal olması yönünden daha iyi. Ben size herhangi bir edit yapmadan direkt bu videoyu yükleyeceğim. Bugünkü konumuz aslında bizim etrafa bakışı olan, etrafa yaptığımız bakış açısı ve buna bağlı olarak bize nelerin geldiği yönünde. Bunu son böyle birkaç aydır da bilinçli olarak bakarak, yaparak deneyimliyorum da aslında bir taraftan. Ben son zamanlarda sosyal medyada da çok karşıma çıkmaya başladı böyle şeyler. Etrafına nasıl davranırsan, nasıl bakarsan sana da yansıyan, dönen şeyler oluyor. Çok alakasız olayları birbirine bağlayabiliyorsun aslında. Senin sokaktan geçerken yapmış olduğun bir iyilik ya da elinden gelen bir işi birisine karşılıksız bir şekilde yaptığında sonrasında sana başka bir yerden, başka bir günde senin işin için bir kolaylık sağladığını fark ettim. Hemen daha bugün içerisinde yaşamış olduğum bir olayı anlatacağım size. Bir komşumun ağrı kesici iğnesi vardı ve bunu yaptım. Yani evinde, kendi ortamında ağrı kesicini yaptım. Sıkıntı yoktu. Problem olmayacak, alerji riski olmayan bir ilaçtı. Ve hani bunun karşılığında tabii ki bir şey beklemeden yaptım. Ve sonrasında o kişinin ağrısının kesilmesi, faydasını sağlaması vesaire vesaire. Ve bütün bunların neticesinde ben aynı gün içerisinde akşamına hemen bir problemle karşılaştım banyo peteğimle alakalı. Bu peteği işte yapmaya çalışırken, temizlemeye çalışırken bir parçasını kırdım. Yani benim hatam sonucunda oldu. Ve bu parçayı temin etme tabii araştırmasına giriştim ve bunun neticesinde de ya bütün vanayı, o peteğin vanasını bütün satın almam söyleniyordu. İnternette buluyordum. İnternette hani parça gelmiyor, gitmiyor falan, işte çok ucuz bir parça aslında. Yani pirinç malzemeden böyle yarım yüzük şeklinde, böyle yüzüğün hatta bir kısmı da birleşmiyor. O yüzük parçasını bu şekilde bir şey. Yani hani çok da öyle önemli bir parça değil ama onu takmadığınızda işte kaloriferin o şeyinden, birleşim vana noktasından su sızdırıyor işte. Mecbursunuz onu takmaya ve onu çıkartırken ben çok dikkatli bir şekilde çıkartmadım. O sırada kırdım onu ve ona ihtiyacım var. Vana sağlam, vanada sıkıntı yok. Sistem sağlam, her şey tamam. Peteğin içerisini temizledim, problem yok, petek çalışıyor. Ama o yüzük olmadığı için sistemi aktif edemiyorum. Sadece o petek olan sistemi kapatmak zorunda kalıyorum vesaire vesaire. Ve bunun neticesinde kaç tane nalbur gezdim, kaç tane şey yaptım, internetten videolar izliyorum, bakıyorum bunu başka türlü nasıl çözebilirim falan. Başka yolu yok. Yani o yüzüğe, o dandik parçaya ihtiyacınız var. Yani başka yolu da yok yani. Birkaç tane video izledim işte konusunun ustasından, YouTube'dan bakıyorum işte o PEX boru muydu, FEX boru muydu? O boru çeşidinin işte montajı sırasında kullanılan bir yüzük ve bunu almak zorundasınız. Başka bir şey yok. Su sızdırıyor. Yani oradaki ustalar da bunu söylüyor. Bunu takarken bu yüzüğü doğru bir şekilde montaj yapmazsanız sonrasında vidayı sıktığınızda herhangi bir şekilde siz bu su sızdırmazlığı sağlayamayacaksınız diyor. Bunu takacaksınız diyor. Ve nalburları gezdim. Oraya bakıyorum yok, buraya bakıyorum yok. Doğalgaz tesisatı yapan firmalara gidiyorum. Onlar diyor ki bizde sadece vana olur diyor. Onun içerisinden bu çıkıyor ama diyor vanayı komple satın almanız gerekiyor diyor. Derken en son artık eve dönerken dedim ki tamam ben akşam eve gideyim. Bir tane vana siparişi vereyim eve ve dedim o gelen vanadan onu çıkartırım, onu artık takarım, o şekilde dedim devam ederim. Baktım ki olmuyor yani, dönüyorum eve artık en sonunda. Sonra bir tane şey geldi aklıma, dedim bir su tesisatçısıyla görüşmüştüm birkaç gün öncesinden ve ona dedim ki bir arayayım bakayım belki onda vardır gibisinden. Ve sonrasında adam dedi ki var, tamam gelin bakabilirsiniz. Döndüm gittim ve gerçekten de çıkardılar. Onlar da tabii ikinci el bir böyle vanadan çıkardı adam. Verdi, dedi ki kardeşim buyur al. Borcum ne kadar dedim. Yok istemez dedi, yani çok pahalı bir parça değil dedi. Ve ben o şekilde, yani bakın çok alakasız şeyler aslında ama aynı gün içerisinde yaşamış olduğum, yani benim sağlamış olduğum, yapmış olduğum bir kolaylık ve karşılığında bana yani gün bitmeden daha gelen bir kolaylık. Yani bu şekilde size çok basit bir örneklemle bunu destekleyebilirim. Ve tabii son zamanlarda bunu çok fazla yaşıyorum. Diğer olaylarda, diğer vakalarda. Siz çevrenize ne kadar lanet okursanız size de lanet şeyler geliyor. Daha çok geliyor. Daha çok başınıza geliyor. Evet, olumsuzluklar oluyor mu? Oluyor. Hele ki şu anki günümüzde ekonomik olarak evet ülkemiz problemli. Bu yani hepimizin baş belası. Buna söylendikçe, bu yolda lanet okudukça daha fazla belalar geliyor. Daha fazlası oluyor. Daha fazla böyle ne bileyim evde bir şey arızalanıyor, bir de onu almak zorunda kalıyorsunuz falan. Ama mesela buna hani çok da kafayı takmayıp da bir şekilde yolunu bulmaya çalıştığınızda, ya ne bileyim hani ekonomik şu an için maaşında problem varsa ikinci bir işi arayıp hani bir yerden gelir kaynağı oluşturmaya çalıştığında en azından, hani bunlarla uğraştığında en azından daha fazla bir yerlerden para gelip o noktaya takılmadıkça daha iyi şeylerle karşılaşıyorsunuz ve vücut olarak da strese girmediğiniz için bilinçaltınız da sizi bu yönde yönlendiriyor. Artık hani daha az stressiz, daha şey. Evet, o olumsuzluk gene var, düzelmiyor. Hani bunu düzelecek demiyorum ama hani sonuçta siz algınızı başka yöne çevirdiğinizde bu biraz da olsun sizin kafanızın rahatlamasını sağlayıp o mutsuzluğunuzu ortadan kaldırıyor en azından. Ve ben bunun çok daha fazlasının olduğunu gördüm. Yani ne zaman ki o işte sıkıntıları, problemleri kafaya takmadığımda çok alakasız, hatta unuttuğum yerlerden para gelmeye başladı. İşte birilerine zamanında borç vermişim, o ödemeyi ihmal etmiş, ben unutmuşum falan. Sonrasında hani tam böyle en sıkışık olduğum, en ihtiyacım olduğum zamanda ihtiyacım olduğu miktardan daha fazlası geliyor mesela hani gibi. O yüzden hani bu ikinci iş, üçüncü iş, işte ne bileyim yani bir olay akışına bırakmak, hani çözüm odaklı olmak. Bir şeyin hani problemi konuşup da tamam problemi konuşalım, problem yok.
Ama sonrasında çözümü de konuşmuyorsak hani o zaman sıkıntı oluyor. O zaman sadece problemleri konuşup konuşup ve sonrasında problemlerle beraber olay yerini terk ediyoruz. O yüzden hani ben tamam problemi konuşacağım, çözümünü de sunacağım. Artık hani bunu bir çözüm de geliştirmem lazım. Problemin farkındayım, gördüm ve bunun çözümünün ne olduğunu da sunmam gerekiyor. Ya da o konuda düşünmem gerekiyor artık. Ya da arkadaşlarımla o konuda tartışmam gerekiyor ki. Çünkü arkadaş gruplarında bile işte belli bir sıkıntı var. Maaş konusunda, iş konusunda, ülkenin siyaset konusunda vesaire. Çözüm konuşan yok. Sadece problemi konuşuyoruz. Saatlerce problemi konuşuyoruz. Devam ediyoruz. Günlerce problemi konuşuyoruz. Bir araya geliyoruz, sonra bir hafta sonra tekrar aynı konu aynı yere geliyor ve günlerce, aylarca, yıllarca sürekli aynı problemi konuşup konuşup o problem hakkında da hiçbir yol kat etmiyoruz. Yani problemin çözümü yönünde bir şey yapmıyoruz. Yaptırtma yönünde de bir şey yaptırmıyoruz. Yani ilgili makamlara, mevkilere ne bileyim şikayet dilekçesi olur ya da işte bir dernek kurup bununla organizasyon olup işte mücadele olur ya da ne bileyim işte yasal yollardan hakkını aramak olur. Yani bunu yapmıyoruz ve sadece şikayet ediyoruz. Ağlıyoruz oturduğumuz yerden işte vay şöyle, vay böyle, vay benim başıma geldi. Tamam, çözümün nedir? Yok. Vay bana vermediler, vay bana yapmadılar. Olmaz, gelmez. Yani neden gelsin ki? Sen oturduğun yerde bunu konuşuyorken neden birisi sana gelsin ve desin ki evlat bu senin hakkın, sana haksızlık ettik, al bu da senin paran demez yani. Bunu kendinizi kandırmayın. Yani bu tarih boyunca bu böyle olmuştur. Hala da böyledir. Bir bebek düşünün. Ağlamadığı sürece annesi onu emzirmiyor, beslemiyor. Farkında bile olmuyor çoğu zaman, unutuyor ya da. Varsayalım ki 3 saatte bir düzenli besliyor ya da 2 saatte bir düzenli besliyor. Arada annesi unutabilir. 2 saat sonra başka bir şeye dalar, bir şeyler olur. Bebek ağlamazsa annesi bunu hatırlamaz. Ağlamayan bebeğe emzik verilmez. O yüzden ağlayacaksınız. Bir şeylerin çabasında olacaksınız ki size emzik versinler ya da emziğinizi kendiniz alın gibi düşünebilirsiniz. Fazla uzatmak istemiyorum. Vermek istediğim mesaj anlaşıldığını düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Üstünüzü başınızı yırtmayın. Belki bu format tutar, böyle bu şekilde devam ederiz. Beğenilirse yeniliklere her zaman açığım, aç ve açığım biliyorsunuz. Sürekli yeni bir şeyler deniyorum. Yeni bir akışta oluyorum. Kendinize iyi bakın. Üstünüzü başınızı yırtmayın. Görüşmek üzere.